İslam kadına değer verir. Fakat laik bir ülkede, demokratik bir ülkede kadına şiddet olayı yaşandığı zaman güya burası Müslüman ülke derler. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. Kıymetli Müslümanlar, kerim kardeşlerim ve ekranları başında bizleri seyreden kıymetli takipçilerimiz. Allah Subhanahu ve Teala'nın selamı üzerinize olsun. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kardeşlerim, bugün Mutluluğun Anahtarı programımızın 15. bölümüyle sizlerleyiz. İnşallah bugün toplumun huzursuzluğunun müsebbipleri ve toplumu huzura kavuşturacak olan yegane sistemi konuşacağız. Kardeşlerim, malumunuz içerisinde yaşadığımız toplum İslami bir toplum değil. İçerisinde her türlü fuhşiyatın, münkerin, haramın, sapkınlığın işlenildiği bir toplum. Daha geçen gün bir kadına tecavüz ettiler, yaktılar ve vahşi bir şekilde katlettiler. Ve daha nicesi. İçerisinde yaşadığımız toplumda her saatte 10 hırsızlık olayı yaşanmakta. İçerisinde yaşadığımız toplumda gençler uyuşturucu kullanmakta ve maalesef ama maalesef altın vuruş dedikleri son vuruşu yapıp hayata veda etmekteler. İçerisinde yaşadığımız toplumda içki su gibi tüketilmekte. Kumar şans oyunu diye masumlaştırılmış bir şekilde oynanmakta. Zina artık bir hayat gerçeği olmuş durumda. Peki toplumun bu denli huzursuz olmasının, toplumun bu denli rahatsız olmasının ve bizim toplumdan rahatsız olmamızın sebebi, müsebbibi kim? Hiç düşündük mü? Toplumumuz İslami bir toplum olmamasına rağmen herhangi bir kadına şiddet olayında veya hayvana şiddet olayında hemen güya burası Müslüman bir ülke, işte bu da İslam'ın eseri deniliyor. Her yerde, her zamanda ve her mekanda İslam özellikle ve özellikle kadına değer vermiştir. İslam kadını baş tacı yapmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem saliha bir kadın ile evlenen imanının yarısını tamamlamış olur buyurmuştur. Hala bazı insanlar İslam'ın kadına değer vermediğini, İslam'ın kadını aşağıladığını, İslam'ın kadını ikinci sınıf olarak gördüğünü iddia etmekteler. Neye dayanarak bunları söylüyorsunuz Allah aşkına?
Oysa İslam kadını korunması gereken bir emanet olarak görür ve kadının sadece eşine süslenmesini emreder. Oysa maalesef ama maalesef topluma baktığımızda kadınlar, Allah bütün insanlara, bütün erkeklere ve kadınlara hidayet versin, hidayet nasip etsin. Kadınlar evlerinde değil de dışarıda süslenmeye başladılar. Evet, kadınların süslenmesi tecavüz etmelerine sebep değil. Bunu kesinlikle söylemiyoruz. Fakat tecavüzlerin, kadına şiddetin, hayvanlara yönelik şiddetin, içki içmenin, kumar oynamanın İslam'a mal edilmesi kesinlikle ve kesinlikle akılsızlık. Başka hiçbir şey değil. İslam kadın ve erkeğin tek başına bir odada veya kapalı bir mekanda durmasını yasaklar. İslam kadının dışarı çıktığı zaman örtünmesini, zinetlerini gizlemesini ve örtmesini emreder. İslam kadına değer verir. Fakat laik bir ülkede, demokratik bir ülkede kadına şiddet olayı yaşandığı zaman güya burası Müslüman ülke derler. 100 senedir İslam'la mı hükmediliyoruz? Raşidi Hilafet Devleti'nin ilgasından beri İslam hayatımızda yok. İslam yeryüzüne tatbik edilmiyor. Oysa bizler iddia ediyoruz ve her iddia ispat ister, ispatlıyoruz. İslam'ın içtimai nizamı kadını ve erkeği korur. Tekrar tekrar söylüyorum çünkü çok önemli bir mesele. İslam kadını korunması gereken bir emanet olarak görür. Fakat bazıları kadına ulaşmanın özgürlüğü adı altında kadına özgürlük istiyoruz derler. Siz kadınlara özgürlük istemiyorsunuz. Sizler kadınlara ulaşmanın özgürlüğünü istiyorsunuz. Zina edenler, Allah Subhanahu ve Teala'nın fuhşiyattır dediği o ameli işleyenler, bir kıza tecavüz, bir kadına tecavüz edildiği zaman suçu İslam'a atarlar. Genç yaşta evliliği evlilikten men ederler. Evliliği zorlaştırır, zinayı kolaylaştırırlar. Demokratik ve laik sistemin bize entegre ettiği, bize dikte ettiği her türlü ameli İslam'dan bilirler. Güya burası Müslüman ülke. Bak, yine bir kadına şiddet, yine bir kadına tecavüz, yine bir kadına kadının öldürülmesi derler. Maalesef ama maalesef. Oysa bizler tekrar tekrar söylüyoruz. Kardeşlerim, İslam kadına değer verir.
Yani içerisinde bulunduğumuz bu toplumun huzursuz olma müsebbibi vallahi demokratik ve laik sistemden, kapitalizmden, fazilet dediğiniz, fazilet dedikleri cumhuriyetten başka hiçbir şey değil. Peki çözüm ne? Çözüm insanın insanı insandan daha iyi tanıyan, insanın içgüdülerini ve uzvi ihtiyaçlarını en doğru bir şekilde tatmin etmesini söyleyen Allah Tebareke ve Teala'nın hükümlerine boyun eğmektir çözüm. Çözüm İslam'ın içtimai nizamını ve İslam'ı kamil bir şekilde yeryüzüne tatbik etmektir. Çözüm İslam'ın kadına verdiği değeri her yerde dile getirmektir. Allah Subhanahu ve Teala'dan niyaz ediyoruz. Ya Rabbi, daha fazla kadın ölmesin. Toplum daha fazla bataklığa batmasın. Rabbimiz bizlere toplumu karanlıklardan aydınlığa çıkaracak, Kur'an'ın hükmedildiği, İslam'ın kamil bir şekilde tatbik edildiği Raşidi Hilafet Devleti'nin ikame etmek için bizlere yardım etmesidir. Ey Rabbimiz, duamıza icabet et. Raşidi Hilafet Devleti'nin ikamesi için, toplumun karanlıklardan aydınlığa çıkarılması için bizlere yardım et ve bunu bize kolaylaştır. Şüphesiz bu senin için hiç de zor değildir. Kardeşlerim, sizleri Allah Tebareke ve Teala'ya emanet ediyorum. Selam ve dua ile kalın. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.